Sigara içmek, çok önemli halk sağlığı sorunlarından biridir. Ancak tüm uyarılara rağmen, sigaranın neden olduğu zararlar, toplumun belli bir kesimi tarafından pek ciddiye alınmamaktadır. Çeşitli bahaneler ileri sürülerek, sigara kullanımına devam edilmektedir. Sigara ve tütün mamullerini içen insanlar, sigara dumanında bulunan 4000 adet kimyasal maddeyi de sigara dumanıyla birlikte solumaktadırlar. Bu 4000 adet kimyasal maddenin önemli bir kısmı, radyoaktif ve kanserojen olma özelliğine sahiptir. Bu maddelerin bir kısmı ise ağır metal kategorisine girmektedir. Sigara dumanındaki bu kanserojen ve radyoaktif maddeler, solunum yolu ile akciğerlere, oradan da kan dolaşımına katılmakta ve ardından böbrekler tarafından süzülerek mesanede biriken idrarda depolanmaktadır. Bu sırada, mesane duvarını ve koruyucu zar tabakasını tahriş eden bu kimyasal maddeler, burada bulunan hücrelerin genetik yapısını bozarak kansere neden olmaktadır. Yapılan araştırmalar, sadece sigara içenlerde değil, pasif içicilerde de mesane kanseri riskinin artmış olduğunu göstermektedir. Sigaranın alkol ile birlikte tüketilmesi ise sigaranın kanserojen etkisini birkaç misli arttırmaktadır. Çünkü güçlü bir solvent olan alkol, sigara dumanındaki birçok kanserojen maddeyi aktif duruma geçirmekte ve etkisini potansiyelize etmektedir. Bu yüzden, zaten çok zararlı bir alışkanlık olan sigaraya, bir başka sağlık zararlısı olan alkolü ilave etmek, son derece ölümcül bir kombinasyon meydana getirmektedir. Bugüne kadar, sigaranın sadece akciğer kanserine neden olduğu sanılıyordu. Oysa son yapılan bilimsel araştırmalara göre, sigaranın aynı zamanda mesane kanserinin de en önemli nedeni olduğu ortaya çıkmış bulunmaktadır. Mesane kanserinin diğer nedenleri arasında yaşlanma, erkek cinsiyete mensup olma, çeşitli kimyasal maddelere maruziyet, çevre kirliliği, bilinçsiz ilaç kullanımı, genetik yatkınlığa sahip olma ve metastaz yapmış prostat kanseri gibi başka risk faktörleri de bulunmaktadır. Ancak tüm bu risk faktörleri arasında en ağır basan ve önlenebilir olan risk faktörü sigara ve tütün mamulleridir. Sigara, mesane kanserinde bilinen en önemli çevresel risk faktörüdür. Sigara içenlerde, içmeyenlere göre mesane kanseri gelişme ihtimali 4 ila 5 kat daha fazladır. Mesane kanseri gelişme ihtimali, içilen sigaranın sayısı, ne kadar zamandır sigara içildiği ve sigara dumanının solunma miktarı ile orantılıdır. Mesane kanseri tanısı konulduktan sonra, sigarayı bırakmamak, henüz başlangıç aşamasında olan, kas dokusuna sıçramamış haldeki mesane kanserinde, klinik seyri ve sonucu kötüleştirmektedir. Sigara kullanımına devam edilmesi, hastalığın nüks riskini de arttırmaktadır. İçilen sigara sayısı arttıkça, ortaya çıkacak olan mesane kanserinin agresifliği, kas dokusuna geçmesi, nüksetmesi ve ilerleme riski de artmaktadır. Sigara tüketimi ayrıca, mesane kanserinin tedavisinde kullanılan ilaç ve aşıların etkisini azaltmakta ve bu yüzden tedavi başarısı düşmektedir. Sonuç olarak, sigara içmek, hem mesane kanserine neden olmakta, hem de mesane kanserinin tedavisini zora sokmakta ve hastalığın nüksetme ihtimalini arttırmaktadır.